Merhabalar, Sevcan TAŞÇIER. 20 yıldır ankilozan spondilit hastasıyım. Gerçekten çok ağrılı ve çok sevimsiz bir durum almıştı artık. Çok yakın bir dostum tarafından burayı tavsiye ettiler. Tabii benim çok tereddütlerim vardı. Araştırıyordum, bakıyordum, zaman zaman Instagram'da karşıma çıkıyordu ama düşünmediğim bir şeydi. Bir anda karar verdim ve buraya geldim. Çözüm olabilir mi diye çok tereddüt ettim. Gerçekten hayatımda çok şey değişti. Ağrılarım azaldı, hayat kalitem arttı. Bu arada zayıfladım. Çok düzenli bir hayatım oldu. Çocuklarıma yetebiliyorum, kendime yetebiliyorum. Mutluyum. Gerçekten mutluyum. En son doktoruma gittim ve en son doktorum bana ne yapıyorsan devam et. Çünkü ben haftada bir iğne kullanan biriydim. Artık iğnelerimi 15 gün, daha sonra bunu bir aya da düşürebiliriz dedi. İlginç bir şekilde bütün değerlerim çok düzeldi. Hayatıma spor girdi, hayatıma bir düzen girdi. Mutluyum, en azından mutluyum çünkü benim psikolojim çok bozulmuştu bu konuda. Bu bana, vücuduma, yüzüme, aileme, eşime, dostlarıma yansıyor. Kesinlikle tereddüt etmeyin, kesinlikle ertelemeyin. Benim gibi en azından ertelemeyin. Hiçbir şey için geç değil. Şu an ağrım yok, sızım yok, rahat uyuyorum ve mutluyum. Bu kadar.